Evet dostlarım, geldim. Hemen şöyle heh. Şimdi el değiştir. O hatayı çözmem gerek dostlarım.
You! You and Poppy! It's all
Evet, şimdi el değiştir.
going to kill you! Kill everyone!
Heh, tamam. Şimdi bak, el değiştirmememiz gerekiyor ki.
Can't trust anyone!
Heh. Sonunda.
Voices lie!
Sonunda bitiriyoruz. Tekrardan. Bu kaçıncı bitirişim oldu bilmiyorum artık. Şimdi hadi biraz değiştirelim mi? Ondan dolayı.
Smart enough. Not good enough.
Evet. Hadi bakalım. Ama çok üzücü ya. İşte bu dostlarım bilgisayarda böyle değil. Bilgisayarda direkt düz. Biliyorsun şimdi bakın. Şu şeyi düzeltemiyorum çünkü dostlarım bu defa daha fazla paket almamızı isteyecek. Dur şimdi. Heh. Bu arada bakın. Yürürken yavaş gidiyor çünkü dostlarım ben de bilmiyorum. Bir de dostlarım şimdi artık şunun kasetini almaya çalışacağım şunu. Bakın tam şu şuradaki tam şuradaki kaseti almaya çalışacağım. Ama alamıyorum. O kovaladığı için biz yani o bizi kovaladığı için alam, almam imkansızlaştı resmen. Ve artık böyleyiz dostum. Kovalama sahnesinde artık nasıl yapacağız bilmiyorum. Çünkü koşma tuşu şu an çalışmıyor. Ya bir şeylerle deniyorum ama bu flash atıyorum falan, bunu biliyorum da. Böyle hızlı gidebiliyorum şöyle yapa yapa da. Öne gitme. Heh. Evet dostlarım. Aa, ilk defa böyle başladım. Tam şurada düşünce şuradan başladık. Bu defa daha da yakınız. Ya Poppy'nin nasıl gittiğini görebiliyoruz şöyle yaparak. Hemen şöyle yapalım. Tıkla. Şu yana geç. Kamera şekli kapat. Ne olduğunu bilmediğim için kapatmak istiyorum. Heh. Keşke şu taraf şu tarafta olsa da Poppy'yi tam net görsek. Şimdi dostum burada Poppy bayağı fazla bir konuşma yapacak. O yüzden Poppy'nin burada konuşma yapmasını bekliyorum.
Ah lan Kissy. Onun Kissy bu arada çok kötü olmuş.
Ollie, answer me!
Bu arada Kissy'nin şu işte şu baktığım kol var ya, o kol normalde olsa alçılıydı yani. Boynundan geçikti. Tabii ki de çıkartmış dostlarım bizi kurtarabilmek için.
Ollie, something's gone horribly wrong.
Demek ki Kissy bizden önce biliyormuş buraya geleceğimizi.
Safe haven. Shelf ventilation block B six.
Ulan Poppy.
Where you are, Poppy.
Oğlum ben bu Poppy'yi üzüyorum lan.
What?
Üzülüyorum. Şimdi dostlarım yakında yak yani yakında bir video çekeceğim. Chapter beş trailer teorileri diye. Fragmanı, sinematik fragmanı çıkmış. Onun için bir tane şey yapacağım.
Who is this?
Bu arada bu arada ben bunu yeni fark ettim. Kesin böyle kolları titrediğini. Neyse ben olsa söylüyorum dostlarım. Yeni bir teori yapacağım yani böyle fragmanını izleyeceğiz size ve, ve teori yapacağız.
You. What did you do with Ollie?
Bakalım. Bak benim teorim şu şekilde. Ben fragmanı izledim. Hatta Onur abi var biliyorsunuz. Oyun Gizemleri kanalıydı herhalde. Oyun Gizemleriydi.
Catnap, Mommy and Huggy, they're all dead.
Oyun Gizemleri kanalında bugün video atmıştı. bir iki saat, bir veya üç yani üç saat önce gibi bir yerde atmışlardı.
You have nothing now. No one. You have less than that.
Atmıştı.
You don't need to pretend.
Ee, şey ben oraya yazdım. Dedim ki saniyesiyle verdim. Dedim abi benim fikrim şöyle.
How... How much do you know?
Bence Poppy falan deney deney bir deney bir sıfır sıfır altı ee, alacak Poppy ele şey neydi lan?
Right. All those years. Was there ever an Ollie?
Ya dedim işte dedim işte Poppy, Poppy işte kaçırılacak deney bin altı tarafından bir sıfır sıfır altı tarafından işte. Ee, sonra onu klonlayacak ve onun klonunu gözümüzün önünde öldürecek. Sanki onu öldür, yani sanki o Poppy ölmüş gibi gösterecek diye yaptım. Bakalım teorim tutacak mı? Yani benim fikrim tutacak mı? İnşallah tutar da. Hadi bakalım. Evet, Poppy Playtime Chapter dört'ü kaçıncı bitirişim bilmiyorum ama otuz Ocak'ta da çekmeyi, yani otuz Ocak'ta da canlı yayını yapmayı düşünür müyüm bilemiyorum ama çekerim ya.
What are you going to do with me?
Ama büyük ihtimalle
No. No, no, no.
ee, neydi?
This entire time.
Ha, büyük ihtimalle dostlarım ben Android cihazdan çekerim.
This entire time.
Çünkü şu an bak bilgisayar ekran kayıt almıyor.
To me!
Yani ekran kaydı alıyor ama ekran kayıt sesini kötü alıyor bilgisayarım, yani bilgisayar demeyeyim de laptop işte. Böyle Casper'ın. Ee, Android cihazdan çekmeyi dönüş canlı yapmayı düşünüyorum. Çünkü dostum iPhone'da tek sadece böyle yüzümü gösteren şey alıyor. Yani ekran kaydı almıyor. O ekran kaydı sorunu çözmeye çalışamıyorum işte iPhone'un için ya.
After all that time in your case,
Yani çözsem zaten bunu, bunu hep iPhone'dan çekerim video kaydını da ekran şeyi işte. Yapacak bir şey yok işte.
Hadi bakalım. Şu anda bekliyor sadece. İnşallah ses size fazla gelmiyordur da.
Prototype. Please.
Bu arada artık şu P B iş bitsin de. Ana.
Can't go back in the case.
Altyazı takılı kaldı.
I'm sorry.
Evet dostum, altyazı şu anda geç kaldı. Yani normalde şu anda size ikiniz de gelirsek.
Don't worry, I'll find her.
Sizi aynen bak. Size gelirsek. Siz ikiniz gelirseniz. Ah lan ikisi bak kolu kopuyor. Hay anasını. Bizi kurtarmak için kendi kolunu feda etti lan. Zaten kolu hassastı. Direkt kolu gitti. Şu an dostlarım ikisi geldi diye düşündük. Ama böyle bakınca dedik. Lan. He. Hemen gidelim. Bu arada dostlarım. Lan. Evet. Böyle gideceğiz maalesef. Şimdi hemen şöyle. Kapı açılıyor açılmasına da. He, şu kol çok kötü ya. Düştüğünde kafayı yedi ya. Şu an koşma yapamıyor. Normalde şurası koşma yapıyor şu anda. Şu anda sonda olduğu için koşma yapar da. Aa! Aa, koşmayı böyle yapıyormuş lan. Basılı tutmamız gerekiyormuş. Bak basılı tutup yürümemiz gerekiyor. Vay anasını ya. Bak normalde böyle yürüyor. Bak bu normalde yürüyor böyle. Ama bir de basılı tutunca koşuyor. Ulan bunu keşke daha önceden öğrenseydim lan. Ama daha bugün çektim zaten videoyu. Neyse hadi okutalım bakalım. Bu arada bakın fark etmiyorsunuz olabilirsiniz. Bakın tam şurada bir yerde bulanık kalıyor. Aha bak tam burada.
Bakın hareketlendi mi alıyoruz değil mi? Çünkü tam bu noktanın içerisinde alınmış. Tam da kapının deliğine. Ve biz bu kapı deliğinden bakınca Huggy Wuggy bizi, bakın Huggy Wuggy tam şuraya geliyor. Bir dakika, nereydi? Pembe ışıklı gibi yer olacak. Heh, tam buraya geliyor. Aynen, tam buraya geliyor. Şöyle bakıyor. Sonra böyle bakıp üstümüze böyle koşuyor. Sıçrayıp kapıya böyle tak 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 diye vuracak işte. Sonra chapter beşin. Ve bakın kapı da kapandı. Ama dostum bunu görmenin yolu var. Heh, mesela bazıları bu kapıyı sökebiliyor.
Hi, my name is Leith Pierre, and I'm the head of innovation here at Playtime Co.
Ama Huggy Wuggy o kapıyı var sanıyor hala. Yani yok sansa içeri girer ama tabii o kapıyı yok edince tamamen yok edilmiş olmuyor.
If you're seeing this, you must be very, very lost. Well, rest assured, friend, our state-of-the-art laboratory is just up ahead.
Sadece o oyunun konu komutundan yok ediyorsun. Yani şöyle diyeyim.
Why don't you just go on inside and tap one of our scientists on the shoulder?
Oyunun komutunu engellemiyorsun. Sadece dostum şu anda e, ne yapmış oluyoruz?
Tell them you're lost. They'll be glad to help.
Mesela Huggy Wuggy orada kapı olduğunu hala zannedip kapıya vuruyor ama aslında kapı yok aslında orada.
All right, all right.
Emzip geçebiliyoruz ama orada aslında Huggy Wuggy'nin gözünde kapı var.
Let's be honest. You're not supposed to be here.
Onun gibi oluyor. Mesela şu anda burada kapı var ama ben göremiyorum.
This is the single most high-security, high-clearance section of the whole factory. When someone finds you down here, you will be shot.
Mesela ilerleyemiyorum veya tam şu anda burada kapı var ama aslında siz bunu kapı olarak görmüyorsunuz gibi, aynı bunun gibi.
And before you get any ideas, don't think you can just sneak away either. No, the second you put this tape in, it sounds an alarm.
Oo bak bak nereye kadar yaklaştı.
So if anyone's home, they know exactly where you are.
Ay çok heyecanlıyım. Bakalım nasıl olacak.
Pretty nifty, huh? Security is very important to us here.
Hadi bakalım.
If I were you, I'd start running.
Late Bear. Late Pierre. Bak. Normalde dostlarım burada normalde böyle şey neydi lan? Catnap'in ağzından çıkan gaz var ya, gaz. Onlardan çıkması gereken ama çıkmıştı. Böyle indiriyorum aşağı. Şöyle. Heh. Bakın burada şeyin sunumu Pink ile falan. Bak burada Special Things. Yani oynayanlara teşekkürler gibi bir şey. Aynen. Bak burada kimin gözü? Gizemlerin gözcüsü. Dur. İnşallah almışımdır iyi. Ya da şöyle yapayım yine. Heh, şöyle alayım. Heh, bir de oyun gizemleri.
Ve sonradan oyun bitti diyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim diyor. Evet dostlarım. Oyun bu kadardı. Yani video bu kadar pardon. Like atmayı, kanala abone olmayı unutmayınız. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve şöyle tam Poppy gelsin. Poppy Playtime Chapter dört gelsin. Chapter beş trailer'ı yapacağım dostlarım. Trailer falandır. Videosu gelecek. O zaman ne diyoruz? Hoşçakalın ve bye bye.